Sar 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 sar.
Aa, abi ne yaparsın benim çiçeklerimle? E götürüp satacağım ben onları be.
Şşş, elleşme. Pembeye vereceğim ben bu çiçekleri.
Aa, mısın nesin be? Pembeye veresin diye mi aldık bu çiçekleri? Koy onları sepetine haydi.
Bir rahat ver be kızım. Bir rahat ver. Babamın ayrına vermem herhalde. Dalga geçeceğim pembeyle.
Ne, dalga mı geçeceksin? Ay öyle söylesene be. Kurban olsun benim bütün çiçeklerim sana. Yeter ki pembe gacisi matiz olsun.
Haydi bakalım. Eğlenmek isteyen ben de gelsin. Hadi.
Lan kaçırır mıyım ben böyle fırsatı be?
Hadi size iyi eğlenceler.
Hadi.
Haydi.
Pembe.
Hı?
Pembe.
Git aç kapıyı. Lan bu tenceresi kaynar. Maymunu oynar. Su ne ister acaba? Beni mi ister acaba dersin?
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Geç hala. Ah.
Ne vardır? Bu böcekleri gibi ne üşüştünüz gene buraya?
Aa, kalbimi kırarsın ama pembe, çok ayıp. Bak sana çiçek getirdim.
Çiçek mi, ver bakayım. Satarım ben bunları. Sağ olasın canım.
Üstündeki notu oku, notu.
Ver okuyayım şunu ana. Dün gece için çok teşekkür ederim. Eğer bir şey hala aklımdadır. İmza ex aşkı.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ay bu ne be?
Ay tövbeler olsun.
Kız ana. Bu not nedir? Ne demek ister bu herif?
Açıkla bakalım Pembe Hanım. Allah aşkına açıkla.
Dün gece ne oldu?
Ya.
Şey oldu kızım.
Ne oldu kız ana?
Şey oldu.
Hadi Pembe. Millet meraktan çatlayacak. Açıkla artık her şeyi.
Şey oldu evladım. Şey oldu. Doğum günü partisi oldu ya işte, onu der. Bu ay yaş değil mi?
Yok, onun için teşekkür etmem ben. Öteki şey için teşekkür ederim. Var ya.
Ne?
Öteki şey nedir be? Ya kız konuşsana ana. Şşş.
Kız dur bir, bırak kolumu söyleyeceğim. Öteki dediği şeydir kızım.
Nedir canım?
Şeydir canım.
Ha, nedir? Sen daha iyi bilirsin Pembe. <laughs> Ölümü öp sen anlarsın.
Kız ana. Burnuma çok kötü kokular gelir. Anlatacaksan anlat şunu hadi.
Tamam bir şeydir işte. Aman bir şarap içtik ya biz bu ayyaşla. Şarap için teşekkür eder. Ayyaş adam. Başka ne için teşekkür edecek kızım?
Doğru mu der Yunus Baba?
Hayır.
Her zamanki gibi yalan söyler. Pekala. Sıkı durun, her şeyi açıklıyorum.
Aa, hadi hadi.
Hadi açıkla baba.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Seni gibi havası kaçmış, tekeri yan yatmış, haysiyeti kağıt helvadan yapılmış şampuan seni.
Sansür var, imdat!
Ağzına tükürdüğümü şantajcı. Sen ne dersin?
Bak.
Sen ne dersin?
Geçin bakalım, geç geç geç.
Komiserim şikayetçiyim ha.
Esas ben şikayetçiyim komiserim.
Babam haklı komiserim. Bunların familyasından familyasına kadar hepsinden şikayetçiyiz ha.
Olmasanız şaşarım zaten. Gene ne oldu be Allah'ın belaları, gene ne oldu?
Ben anlatayım komiserim. En başından en ince noktasına kadar bütün ayrıntılarıyla anlatayım ister misin?
İsterim tabii. Anlat.
Yok lan anlatma.
Anlat.
Anlatma.
Sen karışma be kadın. Anlat.
Ma.
Anlat.
Yok anlatma canım.
Ama aranızda bir karar verin ya. Anlatayım mı anlatmayayım mı?
Anlatması komiserim. Çünkü bu yalan söyleyecek. Bak ben şimdi sana her bir şeyi güzel güzel anlatacağım.
Anam doğru söyler komiserim. Anam anlatsın.
İstemez. Yunus anlatacak. Anlat Yunus.
Her bir şey dün gece başladı komiserim. Şimdi biz pembeyle kanepede...
Otururduk. Otururduk değil mi? Otururduk.
Evet otururduk.
Öyle mi?
Otururduk tabii. Ama sonra...
Sonra?
Sonra...
Sonra bir köşede Yunus bir köşede uyuyakalmış. Değil mi Yunus'cuğum?
Öyle uyuduk.
Uyuduk.
Ama bir ara...
Bir ara?
Bir ara Yunus'un üstündeki battaniye düşmüş. Ben kalktım üşütmesin diye onun üstünü örttüm değil mi canım?
Bu anlattıklarınızın kavgayla ne ilgisi var be? Kafamı buluyorsunuz benimle. Niye kavga ettiniz oraya gelsenize?
Geleyim komiserim. Vallahi yani şimdi kavgamız için hiçbir sebep yoktur. Alışkanlık işte komiserim. Kedi köpek gibi birbirimizle boğuşmadan duramayız. Bilirsiniz siz bunu.
Bu da doğru ya be.
Komiserim en heyecanlı yerinde kalmıştık. Devam edeyim ben ya.
Sus be sen de herif. Yani sabah sabah gelip kafamı nal ettiniz be. Sahi at bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim. Hadi çıkın bakalım.
Çıkalım.
Ben bir anlatsaydım be komiserim.
Hadi.
Haydi canım haydi yürü.
Hadi.
Yürü.
Yunus. Bir dakika gelsene.
Dışarı dışarı.
Buyur Dilberim.
Yunus ex aşkım be.
Buyur Dilberim. Buyur Ceylanım. Buyur azgın kısrağım.
Tübe tübe. Bana bak. Alvet olduğumuzu kimseye söyleme canım benim.
O kadar mutluyum ki be Pembe. Alvet olduğumuzu bütün dünyaya aykırmak isterim. Hey!
Hani bir aykıracaksın aykıracaksın da. Sen kafanın acısından aykıracaksın. Kafanı kıracağım lan senin. Pekmezini akıtacağım lan.
Pembe, böyle kızdığın zamanlar daha bir çekici olursun bilir misin? Bir öpücük ver bakayım.
Ay canım benim.
Bir öpücük ver.
Çek lan arabanı. Haydi git.
Bir öpücük be.
Öpücüymüş.
Bak yoksa bağırırım, bütün mahalleye bağırırım ha.
Şşt, tamam lan tamam. Öp haydi ama hafif öp.
Ayıp ettim be Pembe. Kibar adamım ben. Ruhum bile duymayacak. Diş çeker gibi alacağım.
Haydi öp o zaman haydi. Canım benim. Ne güzel öptün.
Efendim, bana mı dedin Pembe yoksa bana mı öyle geldi?
Gel canım.